Çanakkale'deyiz. 57. Piyade Alayı Şehitliği'ndeyiz.
Oğlum unutmayacağım bir dahaki sefer. Hadi Utku.
Kudüs'ten gelen şehidimiz, Ereğli'den gelen şehidimiz, Karaman'dan gelen şehidimiz, Geyve, Nevşehir, Niksar, Beydiler, Salihli. Evet, ülkemizin her noktasından gelip buralarda savaşıp bu topraklar için şehit düşen insanlarımızın türbeleri. Allah rahmet eylesin diyoruz. Şehitlerimiz.
İnşallah bizi bırakmazlar.
Murat Hocam merhabalar.
Merhabalar İsmet Hocam.
Çanakkale'deyiz.
Evet.
İlk kez mi geliyorsunuz?
İlk kez geliyorum.
Neler hissediyorsunuz? Biraz sesli, mikrofon yok.
Mikrofon yok. Neler hissediyorum? Anlatıyorlardı da biraz eksik kalıyordu.
Evet.
Yani burada 1915'te yaşanan dramayı yerinde görmek bence her öğrencinin görmesi gereken bir durum. Kendi Evet, her insanın, Türkiye'de yaşayan herkesinden mutlaka burayı görmesi gerekiyor.
Her insanın aynı zamanda. herkesin
Zaten bu sene 110 bin tane öğrenci getirme projesi var.
Evet.
Daha fazla inşallah artar, bu devam eder. Çünkü buranın tarihi dokusu korunmuş. Aynı şekilde o savaşı hissediyorsun. Oradaki o yaşanan trajediyi insan hissediyor yani.
Evet. Yani burada görüyoruz. Yani Osmanlı'nın her karış toprağından gelen burada şehit düşen insanlar var. Kudüs'ten gelen var, Nevşehir'den gelen var, Antep'ten gelen var, Urfa'dan gelen var.
Günübirlik.
Geçsinler öyle.
Elimi tersiyle vurdum mu?
İclal merhabalar.
Merhabalar.
Evet, Çanakkale'deyiz.
Evet.
Conk Bayırı'ndayız.
Çok güzel buralar.
Bu topraklara ayak basar basmaz neler hissettin?
Hocam içinde bir hani şey olduğu için, vatan savaştıkları için içinde insanın bir şey oluyor böyle. Nasıl
Heyecan falan oluyor, evet. O günlere gidiyor değil mi?
Evet hocam.
Bakın hemen bir ayağımızın dibinde atalarımızın savaştığı cepheler var burada.
Evet.
Yani kim bilir ne canlar verildi burada değil mi?
Evet hocam.
Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ederim hocam.
Ayşe Gül. Ayşegül gülüyor. Gülmek yakışıyor. Ayşegül sen neler hissediyorsun?
Ben de yani şu an içimde bir gurur var hocam. <laughs>
İyi ki bu insanların torunlarıyız diyorsun.
Evet, inanılmaz yani mükemmel bir mücadele var.
Evet. Yani burada hepsi can vermişler.
Evet.
Ve bu cephelerde savaşmışlar. Bu topraklar için, bizim için değil mi?
Evet hocam.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi kızlar geldiğimiz nokta Conk Bayırı. Hani İngiliz komutanı
Umut, cephedesin.
Tamam, bizi birlikte de çek.
Ne?
Yukarı gelecekler, ben onlara sıkıyorum.
Neler hissediyorsun burada?
Hocam biraz şey var.
Korku var mı?
Yok hocam.
Korku olmaz değil mi?
Korku olmaz bizde.
Kesinlikle.
Biraz arkadaşlarımız için tehlikeli oluyoruz hocam sadece.
Evet, yani burada nice canlar verilmiş, şehit düşmüş.
Çok kan dökülmüş hocam burada.
O zaman bizim de ne yapmamız gerekiyor?
Şehitlerimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Ve toprakların değerini bilmemiz gerekiyor değil mi? Peki. Sen ne diyorsun Arjun?
Toprak deyip geçmeyeceğiz hocam.
Evet, düşün altındaki
Binlerce kefensiz
siz yatana.
Sen şehit olursun.
İncitme yazıktır.
İncitme yazıktır atana.
Verme dünyaları.
Alsan da bu cennet vatanı.
Güzel, harika.
Sen mi alsan mıydı?
Harikasınız arkadaşlar. Nejat merhabalar.
Merhabalar hocam.
Evet, Nejat bizim bayrak flamayı taşıyan sancaktar. Teşekkür ediyoruz bunun için öncelikle. Evet Nejat, sen neler hissediyorsun bu cephede, Conk Bayırı'nda?
Çok zorlu oldu kesin.
Çatışalım mı?
Yani diyorsun ki çok ateşli bir savaş olmuş burada.
Çok ateşli, çok büyük, çok kanlı.
Çok kan dökülmüş.
Evet.
Evet. Başka neler hissediyorsun?
Bir bakımdan hasret değil de.
Evet.
Nasıl diyeyim?
Eski günlere geri dönülmesi gibi. Bu da eski günlere dönememenin verdiği bir acı hocam.
Evet. Evet.
Çanakkale.
Neslihan Hocam, Conk Bayırı'ndayız. Tarihi önemi hakkında birkaç şey söylemek ister misiniz?
Evet, Çanakkale Cephesi'nin en önemli çatışmaların yaşandığı bölgedeyiz. Atatürk'ün bile yaralandığı, saatinin parçalandığı noktadayız. Biliyorsunuz Çanakkale Cephesi dünya tarihi açısından da çok önemli bir yere sahip. Kendi Cumhuriyet tarihi açısından da dünya tarihinin seyrini değiştirmiş. Biz de bugün burada bulunmakla gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Çanakkale Şehitler Abidesi'ndeyiz. Evet, Çanakkale'de bulunan Şehitler Abidesi'ndeyiz. Kağıthane Fen Lisesi olarak.
Neler neler var.
Ben istiyorum aşkım.
Çağatay'cığım neler hissediyorsun?
Çok güzel bir mekan. Yani deniz kenarında olması çok müthiş olmuş.
Evet. Cennet gibi vatan dedikleri budur değil mi?
Evet, evet, çok iyi yani burası. Şehitleri çok saygıyla anıyoruz. Onlar sayesinde buradayız.
Evet yani.
Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Bu anıt onlar için yapılmış.
Evet onlar
Ya çok güzel yapılmış.
için ne yapsak azdır değil mi?
Evet, onlar için ne yapsak azdır gerçekten.
Evet böyle dört tarafı yani şöyle denizle çevrili, üç tarafı pardon, denizle çevrili bir yerdeyiz.
Evet hocam.
Ülkemiz normal olarak da üç tarafı denizle çevrili bir yer.
Tabii hocam.
Çok güzel bir noktadayız. Gerçekten cennet gibi bir yer yani.
Aynen hocam.
Allah razı olsun emeği geçenlerden, şehit düşenlerden değil mi?
Amin, amin.
Sümeyye merhabalar.
Merhaba hocam.
Şehitler Abidesi'ndeyiz.
Evet hocam.
Senin düşüncelerini, duygularını alabilir miyiz?
Güzel hocam. Yani
Neler hissediyorsun?
Gayet iyi hissediyorum. Kendi ülkemin geçmişiyle, tarihiyle ilgilendiğim için mutluyum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Tamam hocam.
Evet, Türkiye'nin her yerinden gelen ziyaretçiler var. Özellikle öğrenciler çok fazla var tabii ki. Evet, şu an anıtın içindeyiz. Şöyle yukarıya doğru da bir çekim yapalım. Çok güzel esiyor. Ankara'dan, Afyon'dan, Osmaniye'den, ülkemizin her yerinden gelip Çanakkale'de savaştılar ve bu topraklarda şehit oldular. Kendilerine Allah'tan rahmetler diliyoruz.
Ay çok güzelmiş.
Evet, Eceabat'tan feribot iskelesinden vapura bindik. Çanakkale'ye geçiyoruz. Harika manzaralar var.
Ervan diyor, ben duyuyorum.
Değerli arkadaşlar, şimdi de Çanakkale merkezde bulunan Truva Atı'nı ziyaret ediyoruz öğrencilerimizle birlikte. Birazdan da çarşıyı gezeceğiz kendileriyle birlikte. Öğrencilerimizle birlikte çarşıyı gezdik. Tabi buralara kadar gelmişken Aynalı Çarşı'yı da gezdik. Ancak orayı çekme imkanımız olmadı.